<laughs> Aman be kızım, rahmetlinin bana at yarışında oynadığı atın adıyla seslendiği olurdu. Ben bunları kafaya taksaydım oho.
Hayır yani başka bir şey dese ben zaten bir şey söylemeyeceğim ama kalkıp bir de Pelin diyor yani.
Aman canım, Pelin dediğin kız ayak işlerini görüyordu. Ağız alışkanlığıdır o. Sen ağzından çıkanı duyuyorsun. Ben oğlumun bir kaşının kalkmasından anlarım ne düşündüğünü.
Nasıl yani?
Benim oğlum sana bir başka türlü bakıyor. Yani böyle tartar gibi bakıyor seni. Hani bu kızdan benim evime hanım olur der gibi.
Ama yok canım, sen öyle istiyorsun diye öyle geliyordur sana.
Ben. O daha küçücük konuşamazken karnının aç olduğunu anlardım. Ben mi anlamayacağım oğlumun ne düşündüğünü?
Ya.
Ya. Hem ayrıca Pelin denilen o kıza da yol vermiş. Daha ne istiyorsun?
Aman neyse, Pelin şu kahrolasıca yerden kurtuldu, işine geri döndü. Senin sayende oldu tabii Tolga. Aferin yani. Bir de bana aferin.
Esas size aferin Süheyla Hanım.
İşimiz bitmedi ama daha. Şimdi ikinci bölüme geldik. Sen al bakayım şunları.
Aa, bu ne Süheyla Hanım?
Ne görüyorsan o Tolga.
Enteresan. Peki şimdi ne olacak?
Şimdi sen tek tek Pelin'in nefret ettiği şeyleri yazacaksın oraya. Ve onları ezberleyeceksin.
Sonra?
Sonra seni sevmesini nasıl sağladıksa şimdi de senden nefret etmesini sağlayacağız.
Aa, o kadar çabuk mu?
Çabuk yapmamız lazım. Rıza'nın duymaması lazım. Hiç sevmez o öyle şeyler, alavere dalavere oyunlar filan.
Aman aman Rıza amca duymadan hemen bir an önce halledelim bence biz bu işi.
Şimdi kulağını aç, beni dinle.
Ben sinir bozmuş gibi olmayayım şimdi ama yani bugüne kadar yaptıklarımdan sonra Pelin benden nefret etmediyse inanın işimiz biraz zor.
Sen sadece bana kulak ver Tolga, tamam mı? Pelin her şeyi kendi planlamak ister. Yani kızım diye söylemiyorum ama kontrol manyağının önde gidenidir. Emrivakileri sevmez, yürümeyi sevmez, kıytırık restoranlardan hiç hoşlanmaz. Sonra sen sonuç diye yaz oraya. Kontrol edemediği erkeklerden koşarak kaçar. Bu iktidarını kaybetmek ve başarısızlıktır onun için. Yazdın mı?
Yazıklar olsun sana Süheyla.
Ah!
İşte bu kadar tanıyorsun kızını. Esas arkasından iş çevirenlerden nefret eder benim kızım.
Rıza sen toplantıda değil miydin?
Başlatma rızasından da toplantısından da. Burada ne altlar karıştırıyorsun derhal anlatıyorsun bana.
Havvam benim be. Bir mutlu edemedim seni. Benim yüzümden bir gün huzurla geçmedi. Heh, şimdi de sensizim artık. Allah belamı versin. Gerçi bundan sonra sensiz olacağım için birkaç güne kadar kalmaz verir belamı. Zaten ne zaman Allah'tan belamı istesem çok şükür hemen verdi.
Aşk nedir biliyor musun sen?
Bilsem burada olur muyum?
Zaten onu bilenler buraya düşer. Kavuşanlarınkine de aşk denmez zaten.
Eğer öyleyse ben bunu istemiyorum. Ben aşk olsa bile istemiyorum bunu.
Bekleme yapma o zaman. Boşalt bankı. Sen mekan adamısın. Senden olmaz buralarda.
Ya ben de biliyorum bunu. Rahatına düşkün adamım ben. Ama orada da olmadı. Var bende bir terslik ama.
Kopar o zaman.
Hadi bu zibididen her şeyi beklerim. Ama sen Süheyla Hanım, sen. Sen bu kızın anası mısın? Yedi göbek kan davalısı mısın? Ben anlamadım ki. Katmışın yanına da bu davarı.
Rıza amca gerçekten alınıyorum ama. Bir zibidi bir de var olmuyor yani.
Alın diye söylüyorum zaten çocuğum. Ulan nereden girdin hayatımıza be?
Rıza'cığım, böyle Pelin kendi isteğiyle içi soğuyarak Tolga'dan ayrılsın istedim. Yani dağılmış halini sen de biliyorsun. Ne yaptımsa kızımın iyiliği için yaptım Rıza.
Ha, kızın arkasından dolapları çevir çevir, ondan sonra adı iyilik olsun. Hadi be, bırakın tiyatroyu. Ben derhal gidip satır satır anlatıyorum Pelin'e burada olanları.
Aman Rıza amca lütfen yapmayın. Hepimizin iyiliği için lütfen.
Aman git, git hadi koş anlat. Hadi. Kızın el alemin restoranlarında sürününce sen de pişman olursun ama Rıza. Rıza'cığım, varsa bildiğin başka bir yol söyle. Ben senin aklına uyayım Rıza. Yoksa da sen benim aklıma uy. Aklına bir şey gelene kadar da lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.